Herkese merhaba, ben Şenol. Lightyear Frontier'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yan seriden götüm götüm gidiyoruz. <laughs> Bayağı çalıştım. Kasaları full yaptım. Bütün malzemeleri oraya koydum. Burayı full dağıttım. Tamamen sildim. O arkadaşların da birini buraya, birini şuraya koydum. Tamamına duvar yapma fikri pek kafama yatmadı. Onun için sadece evin çevresine duvar yapmaya başladım. O bile bayağı vakit alıyor. Çünkü bayağı bir stone dust gerekiyor. Bundan bir tane daha yapabilirim de ne bileyim. Şu anlık evin leveli de gördüğünüz üzere 2'de %60, 70, 65 o aralar doldurdu. Hop. Hasat zamanı. Şunları hemen bir sömüreyim. Buralar full sürekli olarak 50'şer tane bunlardan ekiyorum. Fazlasıyla ihtiyacım karşılıyor. Daha önce yapmadığımız şeyleri de hepsini koydum. Yapmadığımız dediğim ne yapmamıştık oğlum? Kendimi almaya çalışıyorum ya. Otu gördüm ya oraya. Daha önce ne koymamıştık? Şunları koymamıştık bir kere. Boya mikseri. Farklı farklı boyaları yapabiliyorsun. White, yellow, blue, red. Tamam. Flower press. Bununla boya yapıyorsun. Bununla da karıştırıyorsun. Farklı farklı boyaları. Tabii üzerinde boya olacak. Kafana göre ya işte ne diyeyim, sarıyla kırmızı karıştırıyorsun, turuncu alıyorsun falan filan. Anlatabiliyor muyum? Farklı farklı boyalar şettirebiliyorsun. Bunları şimdi buraya koymam. Gübre işine girmedim. Onun dışındakiler zaten vardı ya. Tabii. Ha bir de şu tabela. Tabelayı koydum buraya da. Tada! Bu arkadaşların ihtiyaçlarını karşılayabiliyoruz. Reward 50 dolar mı? 25 tane rabbit'e taşak mı geçiyorsun? 50 dolar ne ya? One of my customers. Tanesini 50 dolar umuyorum. Sanmıyorum ama ya. Burada tamamına mesela diyor. Poliberi, poliberi.
Please and thank you.
Onu yapabiliriz de bu hiç hoşuma gitmedi benim. Poliberi sıkıntı değil. Poliberi. Oraya mı götürmem gerekiyor bu arada? Buradan teslim edebiliyor muyum? Ha, teslim ediliyor.
Huge thanks, that's a load off my shoulders.
Sure, why not? Ha.
You're too kind. You have my gratitude.
Geçeceksin. Öbür görevi geçeceksin abi. Vallahi yani manyak mısınız lan siz? Allah'ın delileri. Neyse şunları tekrar ekeyim. Ondan sonra da bizi sulayayım. Bu arada iki posta galiba demire gittim. Bir posta bakıra gittim. Bir miktar daha malzeme toparladım. Yalnız beklediğimden daha fazla yere su atıyor ha. Yani ne diyeyim. Şöyle mesela attığım zaman görüyor musunuz?
Baya baya yere atıyor yani. Ve işte tam şey yapamıyorsun bunu. Boink. Suyun kapasitesini arttırabilirim. Fışkiye şeyin gücünü falan arttırabilirim. Onlara bakarız şimdi. Nelere upgrade edebileceğim. Eldeki malzemelerle upgrade'leri de yapalım. Çek çek. Şunu da hallettim mi? Param da var aslında. Yeni bir kıyafete mi geçsek? Hoş, bunu da daha çok kullanmadım ya. Dur. Hop. Tamamız herhalde. Yep. Ne var kanki kıyafet? Agri hop.
I bet I have just the thing you need.
<clears throat> Vintage. Knight iyi ya. Knight. 2000 sırf engine'ı ya. 1500 kollar. Knight biraz pahalı ya. 1500, 3000 iki parçası. 5000, 5800. Bir sonraki ne olurum şövalye ya.
Bye now.
Bir sonraki olursa da bir ondan da emin değilim ya. Hayırlısı. Şimdi upgrade. Neyi yapabiliriz? Yeşillik de güzel ama ya. Hoşuma gitti. Aslen kovalamamız gereken şu bir, şu iki. Fakat bunları blue daha zaten bulmadım galiba. Tabii oraya daha geleceğiz. Ama ilk sırada yapabileceğim şeyler var. Power core'um yok şu an. Hala açamadım onu. Evet, power core yok. Şunu yapabilirim. Hızını arttırmak için. Olabilir. Ver abi. Bir tık hızını arttıralım. Buna daha geçmedik. Bu adada hatta galiba. Oyunu bitirdikten sonra buna gidiyorsun ya. O da bir ayrı ilginç durum. Su... Hose Wrench mi? Wrench'te çok duruyor. Güç gerekiyor. Iron Parts. Iron Parts galiba yapamayacağım şu an. 2 lens, 5 Iron Parts. Dur bakayım ona bir dakika. 2 tane kırmızı lens, 5 tane Iron Parts. Lens o kadar sıkıntı değil. Gördüğünüz üzere yapılabiliyor da. Iron Parts. Ha, onu istiyor işte. O yok daha bizde. Bizde yok. Onu daha açmadık. Bir sonrakinde gelecek o. Neyse, sağlık olsun. Ona da şu anlık bulaşamıyoruz. Gel bakayım. Neye bulaşabiliriz? Tohum ekmek, clear lens, alüminyum elektrik. Bu da power core istiyor. Allah'ım ya Rabbim. Iron Parts istiyor. Red Lens de range arttırıyor abi. Range arttırma nedir ya? Gereksiz bence. Iron Parts yapamıyorum. Spike Saw Damage. Power core istiyor. Şunu yapabilirim. Vacuum Harvest Wrench. Mantıklı olabilir aslında. Bir tane daha kırmızı lensle daha uzaktan çekme. Ondan sonra yeni çanta da açılıyor. 5 tane bataryaya de yeni çanta. Bateri ne istiyordu? İlk olarak bir tane kırmızı lensi yap. Bateri yapabiliyorum 5 tane be.
Tamam yap. Bir dakika, pili aldım, bir şey açıldı mı bende? Pille birlikte power core falan yok. Gidiyor musun? Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Gidişe bak ya. Allah'ım ya Rabbim. Ehliyeti verelim ben. Hop. Hop. Range'ini arttırıyorum. Hop. Inventory kapasitesini arttırıyorum. Iron Frame. Daha geniş yerden çekebiliyor. Inventory'ye ne yaptın? 120 yaptın. 90'dı galiba. Iron Frame de yapıyor olmam lazım. Olur. Bir tane. Anam. Bir tane yetiyor. Hoppa. Upgrade'ler upgrade'ler. Hop. Boink. 9 tane verdim ona ya. Vex Fractal Bar. O nedir ya? O çok uzun. Neymiş o? Bunu yapamıyoruz dedik. Buna Spring bulaşamıyoruz. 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 Galiba şu anlık sınırımız bu kadar. He, hose range'i dediğim gibi arttırabilirim. Yapabildiklerimi yapsam mı hose range? Yapabildiğimi yapayım ya. Gel ya, bir şey olmaz. Bu arada şu yaptı değil mi? Devam kardeşim, devam. Clay'leri de yapayım, şu duvarda götüm götüm yapıyorum. Hop. Buyur. Buyur. Evin şeyini arttırabilecek miyim ya? Sanmıyorum, bunda da artmaz. Biraz daha kasmam gerekecek onu. Yok şu. Buyur. Hose range. Ne kadar oluyor ki? Oha. Bayağı fizana atıyor lan. Oluyormuş evet, biraz biraz oluyormuş. Hop. Evin leveline dikkat. Kaç tane olur ki? Bir verdin bir vermedin. Hepsi alanın içinde baktım ben ya. Bir veriyor bir vermiyor. Kafasına göre bir şeyler yapıyor ya. Ha, çekiş gücü. Evet. Bayağı uzaktan da çekiyor Allah için. Noxious bubble incoming. Hayır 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 hayır. Eşşoğlu eşekler. Fizandan vuruyorum. Fizandan vuruyorum. Allah Allah. Çıldırtmayın adamı. Vurabilir miyim fizan? Aha. Lan lan lan. Yedim mi? Yok. Tarlamı piç etme. Lütfen tarlamı piç etme. Tarlamı piç etme.
Tarlamı piç etme. Çok bozuyor, sinir bozucu oluyor ya. Oğlum bitmedin. Şükür. Ya yarısı bugün yarısı yarın oluyor falan. Ya boktan bir durum oluyor ya. Hoşuma gitmiyor muhabbet. Ulan suyu da tarlayı şey yapacağım diye. Bızt, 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 bızt. Tarlayı sulayacağım diye koymuştum suyu da. Tamam, sulama da tamamdır. Yola çıkabilirim. Şimdi herhangi bir geliştirme yapamadığım için şu arkadaşlardan bir şey alamayacağım hala. Maalesef. Ne sulamanın ne şeyin geliştirmesini yapamadım da. Kovalamamız gereken şeyler çok bariz belli. Şimdi biri için bu gerekiyor. Blue Lens, mavi kristal bulmam gerekiyor. Birine de bu gerekiyor. Iron Parts. Onun için de ne gerekiyordu? Bir dakika. Hop. Chromize Oil. Orada nasıl bulamadım ben onu ya? Bir dakika ya. Chromize Oil çok... Bu da bir ilginç durum ha. Neyse bundan kaç tane var storage'da? Yokmuş, sen bunlardan bas abi. Ha bir dakika biraz daha taş aldım şimdi. Buyur. Evin levelini atlayaydık. Hoş bu duvarlar bitecek. Evin leveli bitmeyecek ha. Atlıyor. Bunu atlamadı mesela. Bunu atladı. Bunu atlamadı. Bunu atladı. Bunu atlamadı. Bunu atladı. Şaka yapıyorsun ya. Bir şey kalmadı lan. Aynı şeyi tekrarlamak mı sıkıntı yaratıyor acaba? Öyle bir şey mi? Olabilir. Ama neredeyse fullledim evi de. Tamam ya, bununla biter. En kötü içeri bir tane daha dekor koyalım. Koşmaya başladığım zaman yalnız hızım arttı fark ettiyseniz. Upgrade sayesinde. Ve tada! Kritik vurma şansım var. Elimdeki testereyle. Okey. Evet, hız bir tık arttı ya. Mavi kristal. Bir de Chromize. Nasıl bulamadım harbiden yani, çok acayip. En son neyi açtık biz? Stepstone Peak. Oraya gidiyorum. Orada büyük ihtimalle. Açtık orayı, kaldı öyle. Yalnız çiftçilik yapmadığımız şekil şemal kalmadı ha. Yani her türlü <laughs> çiftçilik oyunu da oynadım şaka gibi. Gerçek hayatta bir tane domates ekmişliğim yok. Hayalimiz var tabi de.
The energy readings are still on the rise here.
2 tane ok kaldı.
Keep working at it.
2 haritayı açtığım zaman orayı da bitiriyoruz.
Allah'ım. Optimus. Oğlum dön dön, götünü döndür. Aşağıda beli çevirmeye çalışıyorum. Heh. Burada da bir şey yok ki. Oğlum elektrikliyi buradan bulmadım mı zaten ben ya? Bir kafam karıştı. Promise istiyor benden. Tamam da burada elektriklilerden aldık öbüründen. Yok ki burada ekmelik başka bir şey. Hop. Fizandan çekebiliyorum artık. Bu da bir yerden iyi oldu tabii. Yok abi burada. Şunlar mıydı lan yoksa? Hatırlamıyorum ha. Hayvan değil mi ya onlar? Değil. Bu. Lanet olsun, bunlar görmüştüm lan ben. Vallahi görmüştüm. Neyse demir alacağım, bunları toparlayacağım burada. Yalnız kritik işe yarıyor ha. Eve 3 yaptık. Kritik vurma şansı direkt 2 katı vuruyor anladığım kadarıyla. Bu arada da koşu hızı galiba %20 falan. Yani öyle çok ağım şağım bir şey değil. Ama fena da değil yani. Hani malzemen varsa da yaparsın. Niye yapmıyorsun? Wink wink gitsin. Demiyoruz zaten. Mountain'a girdik. Yok oraya girme. O tarafı daha yapmadım. Benim bu tarafta dolaşmam lazım. Aşağı doğru ineriz. Burası aynen Stone Peak. <clears throat> Bu tarafa doğru. Aha. Allah buldum. 50 tane bulmam gerekiyor benim. Kafamdaki o yani. Muhtemelen cabbage'ları iptal ederim. Bu işe gireriz. Evet burada demirler de var. Bak şimdi vururken dikkat edin, görüyor musun? Crit. Gösteriyor zaten simge olarak direkt crit dedim ben diyor. Bak. Ortada ekranda çıkan şey iki defa crit dedim hesabına. Gayet iyi. Arkadaştan 50 tane bulabilecek miyim ama 100 puanlık aile sorusu. Üzerimdeki yemler size yarıyor mu? Speed fodder istiyor bu. Maalesef yaramıyor yani kısacası. Yavaş yavaş. Crit crit. Ağırlığı da arttırdım. Oradan da kafa rahat. Hatta şurada biraz var. Wink. Buradan aşağısı yok zaten. Burası bu kadar. Merhaba kuzum. Yok o yemden yok bende. Bizim yaratıksınız. Bitkimsi bir şey. Aa kuyruğu lan o. Kuyruğuymuş o. Rengarenk olan zavazingo. Aha. Bir mağara. Baya neredeyiz lan biz? Alt kısmındayız. Merhaba. Maalesef sizi besleyem... Sıçan, beslemesem de olur ya. Sıçan mı? Ne bu ya? Çirkinler ama arkadaş. Ne var burada? Oo, demirler var.
Kömür var. Şimdi bizim gazmayı da güçlendirsek ya. Yani bu biraz ayıp olmuyor mu? Buraya doğru salla. Bunun dışında şurada da kömür var. Kömür lazım lazım ya. Ben bizim oradaki kömürleri doğru düzgün toplamamıştım. Sonradan toplamaya başladım da. Her bir demiri yapmak için kömür istiyor. Sonra onu çeliğe çevirmek için tekrar kömür istiyor yani. Bir pişiriyorsun, demir yapıyorsun. Sonra aynı pişirdiğin demir barı bir daha pişiriyorsun, çelik yapıyorsun. Bunun dışında kömür bir halta da yaramıyor herhalde ama. Ya genel olarak haritada bol da toplarsan tabii. Bir şey var mı kardeşim? Ne yapıyorsunuz siz Allah aşkına? Vuracağım kafana şimdi. Olayınız ne sizin ya? Al kardeşim. Buyur. Buradakileri de çekerdin ya sen. Artık çekiş gücün de maşallah var. 3 tane demir, 16 tane kömür. Olur. Asıl aha bu bitkilerdeyim ben abi. Kaç yaptım ondan? 57 tamamız ya. Yalnız kaç para ediyor lan o? Ha. Para eden şunlar. Çiçekler fena para etmiyor. Götün sıkışsa. Ha, kömür. Götün sıkışsa ondan yolunu da bulursun yani. Ağırlık neredeyse dolduk zaten. Tamam, eve gidip yatabilirim. Demir namına 39 tane demir bulmuşum. 23'teki 57 tane. Tamam, mission complete. Her türlü mission complete. Ve baya baya <laughs> demir var burada. Alabildiğim kadarını alayım. Koşmak istiyorum eve ya. Yürüyerek gitmek istemiyorum. 114, 110. Tamam, yeter. Yeter, yeter. Bunlar burada kalıyor. Yanlış anlamadıysam. Beslediğin hayvan miktarına göre random. Ya yeter de. Random malzemeler oluşuyor. Boşluk azsa orada oluşuyor. Yani hiç besleme 3 güne yine doluyor buralar ya. 3, 4 ne diyeyim o aralara doluyor. Eve geldim. Dedim 2 tane daha tarla koyayım. Satıcının yerini değiştirdim. Şöyle karşılıklı duruyorlar. 2 tarla daha koymak istedim ama maalesef clay'leri de hepsini duvara harcadığımız için anca yeni yeni çıkıyor. Vallahi hop. Çıklar. Bununla birlikte oğlum şu götümüzü bir düzeltemiyoruz ya. Koşmaya başladığı zaman aşağısı manyak gibi koşuyor. 50 çıklar. Tamamdır. Hop. Şunu da tamamla. Hazır yağmur da yağıyor. Faydalanalım bu işten.
Bir tane eksik, bir tane eksik. İyi oluyor böyle tam rakamını almak ya. Yoksa atlayabiliyorsun yani. Tamam bak 0'a 0. Hop bitti. Bunu da ekmiş oldum. Gayet güzel oldu. Son bir tane daha galiba şey var. Onun içinde olmadı. İki tane daha koyarız. Ama yani sürekli zaten yapmamıza gerek kalmayacak herhalde bunlardan ya. Yani bir yerden sonra hangisinden az var mesela? Carrot'tan biraz az varmış. Carrot. 24 tane. Bundan 28 tane var. Tamam, bundan da biraz devam et. 50'ye tamamlıyorum hemen hemen. Rabbit 49 var. Bundan 52 tane var. Bundan 52 tane var. 50 civarında salıyorum bu arkadaşları. Buradan da aha da buraya koyuyorum bunları. Geri kalanı da buraya koydum ya. Şeyden de yaptım. Sweet Fodder. Orada istiyordu ya şeyler. Bunlardan da koydum oraya. Şimdi biz ne bulduk? O da var. Ha, şu demirleri basayım lan. Iron. Aslında steel bassam bir tane yeni şeyler de açılabilir. Bas bakayım bir tane steel. Gerisini iron olsun. Dur. Basınca gösteriyor. İki demir bir kömürle demir barı yapıyorsun. Sonra bir demir bar iki tane daha kömür verip şey yani bir tane steel üç tane kömür istiyor kısacası. Lan hiçbir şey yok. Şundan da biraz basmam lazım. Bunlardan biraz daha da koyabilirdim aslında. De bir şeylerle oyalanırken bakıyorsun bitmiş oluyor. Yani fazlasına da hiç gerek kalmıyor. Şu gübre yerlerini de yapalım ya. Gübreden içini dolduralım daha doğrusu, yapalım derken. Neredeydi onlar? Fiberle yapılabiliyor. Vardı benim fiberim ya. Ha, 335 tane burada var. 10 tane fibere mi ne galiba? Kompost bin bildiğin. Atıyorsun bunun içine. Aha. Kaç tane koyabiliyorsun? 10 tane koyuyorsun. Buyur. Yani herhangi bir kalite farkı falan var mı? Hiçbir fikrim yok. Ne kadar zamanda oluyor? Yazıyor mu süresi orada? Yo. Compost item will become fertilizer tomorrow. Hey, bir günde oluyor. Anladım. O da şöyle oluyor. Bu arkadaş neredeydi o? Bunda mı vardı? Bunda galiba değiştiriyorsun ya. Normal tohum yerinde switch ammo, switch tool galiba bunda olması lazım.
Aldığımız zaman bakarız. Yaprak yok bunda ya. Yaprak şekli alıyor. Tabii ağaç ektiğin zavazingo ayrıyetten ona atıyor. Yaprak şekli alıyor. Yaprak şekli de gübreymiş işte. Bunu tabii ben düşünememiştim ilk başta. Sonradan öğrendik. Gübre ne kadar hızlandırıyor bunları onu da bilmiyorum. Onda da pek bir bilgim yok. Tam da biz ekstra gittik. Yeni ekim ürününü bulduk. Steel Electronic Blue Lens bulamadık abi biz. O zaman ilk başta tahmin ediyorum bunu yapacağız. Ekinler büyüdükten sonra bunu yapacağız. Iron Part Red Lens. Ki Iron Part'ta sıkıntı yaşıyorum. Red Lens şu anlık problem değil de. Bir tane var. Ama Iron Parts işte tamamen Chromized Oil istiyor. O sondaki tarladaki büyüyecek. Onları burada ezeceğiz. Ondan sonra onu yapacağız. İyi o zaman bugünlük de bu kadar diyelim ya. İyi çalıştık. Muhtemelen o upgrade yapıp bir tanesini açacağız. Oradan elde ettiğimiz hangisini açacağımızdan da emin değilim. Üzerinde yazıyor sözde. Coal Iron'da soru işaretleri var işte. Coal Iron. O da bir ayrı güzellik yani bu arada. Bak ne tarz yem yiyeceklerini söylüyor. Sol tarafta. Sweet yani benim altımda. Diğer tarafta da Coal Iron Yellow. Tamam da burada bir şey bulamamışım. Ne bulmamışım ki oğlum ben burada? Resource'lardan birini bulamamışım. Bak burada mesela Carrot, Coal, Copper, Red. Tamam. Burada Alüminyum, Coal, Polybeer. Eyvallah. Blue Crystal burada mı ya? Yellow Forest'ta. Ah! Lanet olsun. Tamam. Bir dahakine olmadı Yellow Forest'a gideriz. Gece geç oldu. Bayağı oynadım. Yeterli. Ama güzel oldu bence ya çiftlik. Fena değil. Yani büyük ihtimalle bana bir tane de... Ne geldi lan buraya? Aha barbekü geldi stil yapınca. Ha stilden o mu açıldı Allah canını almaya. Sağ ol canım. Teşekkürler. Çok gerek vardı. Bu şu an bizim evimizde bir tane daha kalitelisi olması lazım. Buradan geçebiliyor muyuz ki biz ya? Başka bir duvar tipi de vereydin iyiydi ya. Ne istiyor ki bu? Maşallah 20 tane hardwood da iyiymiş ha. Al abi al. Herhangi bir isim bir şey yazabiliyor musun? Yazabiliyorsun. Allah. Sword. <laughs> Güzel oldu lan. Şöyle de durabilirsem. Hop. Ulan hop. Tövbe estağfurullah. Bu ne biçim bel göt baş. Dur ulan. Acayip gözüktü o gözüme.
Götün başın düzeldi mi? Heh. Heh. Götün başın düzelsin. Bu nedir ya? Şu ne lan? Ha yok. Neresinden şey yaparsan yap. Interact, yukarıdakiyle interact oluyorsun. He, güzel olur. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmemese basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.